Videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Omnitrix modunu test ediyoruz. Ya da modun kendisini şey yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazıyorsunuz abi sen niye video atmıyorsun? Arkadaşlar çok işim var. O yüzden bu videoların devamında artık gelmeyecek. Bu son video arkadaşlar, ya da artık video çekeceğim ya sonra. Beni uyarıyorsunuz abi sen niye video çekmiyorsun? Abi bakın gri madde oldu arkadaşlar. Bakın. Çok basit bakın. Direkt bakın. Size bunun güncellenmiş halini size göstereyim. Bekle şunu kırayım. Bir boncacık şeyden geçebiliyoruz. Ne kadar da güzel. Bakın böyle. Ben çok beğendim gerçekten de yani. Böylece insan haline boyut ulaştırabilirsiniz. Gerçekten de ben gri maddeyi çok beğendim. Hatta kardeşim de Omnitrix savaşları yapacağız. Belki de bugün olur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar artık çok hızlı şey oluyor. Doluyor. Zaten alttan o şeyden görmüş olmalısınız. Yani buradan görmüş olmalısınız. Bakın doldu. En derine düştük arkadaşlar. Tüm Minecraft dünyası. Bütün güçlerimi kaybedeceğim. Hemen arkadaşlar ben geliyorum. Kardeşlerim ağlıyor. Anası geçtik. Niye çalışmıyor? Neyse arkadaşlar biz Fark ettiniz mi? Omnitrix artık çok hızlı olmaya başlıyor arkadaşlar. Bir sonraki karakterimize geçe. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ses gelmiş olabilir. Hadi be. Elmas kafa. Hadi be sen hep güçlerini göreyim. Bakalım eşeğe eşeğe. İki de vurdu. Burada bütün hayvanları test edecek bir arenamız var. Uy, tekte bakalım ineğe kaç vuracak ya da hatta. Bence hatta tek. Bakın size demiştim. Bu adam. Ve iki de vurdu ya. Tamam diye vurdu arkadaşlar. Bunu da etini alalım. Arkadaşlar bu arada güneşin doğumu falan her şeyini ben çok beğendim arkadaşlar. Kardeşimle beraber yarın akşam video çekeceğiz. Belki bugün çekeriz arkadaşlar. Yarın mı öbür gün mü ben bilmiyorum arkadaşlar. Her ne zaman video gelirse gelsin sizlere haberdar ederim. Omni'yi öldürdüm arkadaş. Be ben ne kadar güçlüyüm ya. Ne kadar da güçlüyüm lan. Hepiniz benim güçlerimi test etmiş olmalısınız arkadaşlar. Buna güvenliğim tam. Arkadaşlar biz bir Game Mode 0'a geçelim arkadaşlar. Bir şöyle yarın yapalım. Aa, daha geç olmasın kardeşim. Böyle olur işte. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şeyim daha da var. Onu da bakalım. Sonradan yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bence çalışmaz arkadaşlar ama biz deniyoruz. Üf hadi be. Köy. Çalışmaz diye öğreniyorum ama öneriyorum ama siz diyorsunuz abi çalışır diye eminim. Öyle fistan fistan yorumlar yazmışsınız. Ben ne dedim? Yapayım ya. Evet. Öyle dedim yapayım.
Bu arada arkadaşlar facecam'li siz video artık çekeceğim. Neyse bence burada videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Hoşça kalın. Bay bay.